Selam arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir.
Sen bu şarkıyı git başka yerde çal. Al yanı
Megane araçlarımızda neler yapabiliriz? Bunun hakkında bir kayıt yapmak istedim. Ben aracıma bakım haricinde ekstra izolasyon yaptım kapılara, tabana. Ondan sonra ağır bakımları hepsi tamam. Bobin, buji, rolanti motoru, map sensörü, şamandıra komple değişti. Crank sensörü. Bayağı bir elden geçirdik. Şu an hiçbir sıkıntım yok. Sadece bir geç çalışma sıkıntım var. O da artık ya yakıt hortumlarıyla mı alakalı, artık enjektörün o tarafla mı? Yani bir yerde bir sıkıntı var ama çözemiyorum. İnşallah onu da halledeceğim yakın zamanda. Önümüz kış. Havalar gitgide soğuyor. Arabanızda radyatöründe su varsa bence onu bir an önce boşaltın. Güzel bir antifriz ekleyin arabanıza. İyi bir antifriz de yüz liradan aşağı değil arkadaşlar. Bunu da bilin. Diğerleri ne kadar iyi bilmiyorum ama iyi bir antifriz yüz liradan başlıyor. Arabalarımızda neler yapabiliriz? Mutlaka periyodik olarak böyle arada rolanti motoru, boğaz kelebeğini temizleyebiliriz. Bakımlıysa tabi. Normalde ben manifold contalarını değiştirdim. Boğaz kelebeği contalarını değiştirdim bir güzel. Şu an yapmadığım bir tek üst kapak kaldı. Ondan sonra motor kısımları kaldı yani. Motoru hiç açmadık. Yapmadığım bir o kısım kaldı. Onun dışında ön takım, yani her şeyden geçirdik. En son bir ay kadar bir gezi yaptım. dört bin kilometre. Bana mısın demedi. Yani Renault'larda Megane bir araçlarımız baya bir kaliteli bir araç. Ben size söyleyeyim arkadaşlar yani. Megane bir bugün Tayland mıdır nedir çıkardığı arabadan bile kaliteli bana göre. Tek farkı eski model olması, bir de yıpranmış olması. Onun dışında eksileri yok. Arabalarımızı sevelim arkadaşlar. Ben İstanbul Halkalı'dayım. Herhangi bir isteği, talebi olan olursa arkadaşlar bana mesaj atın profilimden.
Aracımdan çok memnunum açıkçası. İzolasyonda yaptım. Yol seslerini bayağı bir kestim. Sadece şu konsolu o iç tarafına bir şey yapmadım yani. Onu ilk zaman açmıştım. Daha da açmadım. Açmak da istemiyorum. Çoğu parça dişler mişler kırılıyor eski araba olduğu için. Biraz da eriniyorum niyeyse o tarafı açmaya ama açarsam ilk yapacağım iş şu motor bölümünün kısmına, kalorifer o kısımlarına güzel yalıtım yapmak olacak. Ondan sonra motor sesini büyük ihtimal bayağı bir azaltacağız gibime geliyor. <clears throat> Ya diyeceklerim, diyeceğim çok şey var ama şu an aklıma gelen bunlar. Arabada sürdüğüm için tam odaklanamıyorum konulara. Herhangi bir kafanıza takılan sıkıntı olursa, hani ben yaptım, tecrübe ettiğim konuları sizlerle paylaşmaktan gurur duyarım. İşinizin çözülmesinden. Dediğim gibi profilime mesaj atın. Yardımcı olmaya çalışayım kafanıza takılan yapacağım bir şey varsa. Genelde on altı valve üzerine bilgiliyim. Onun dışında da pek bir bilgim yok. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.